Teşekkürler Petek. Türkiye'de özellikle de son aylarda TL'deki değersizleşme ve enflasyondaki yükseliş nedeniyle ücretiyle geçinen, emeğiyle geçinen kesimlerin yaşam koşulları giderek ağırlaşıyor. Bu kesimlerden biri de kamu emekçileri. Türkiye'de şu an aktif çalışma hayatı içerisinde 3 milyon 200 bin kamu emekçisi var. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK hafta sonu 4 ilde alanlara çıkarak kamu emekçilerinin sesini duyuracak, taleplerini dile getirecek. KESK Genel Sekreteri Şenol Köksal konuğumuz, kendisiyle miting hazırlıklarını ve taleplerini konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Köksal.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
KESK olarak hafta sonu 4 ayrı miting düzenleyeceksiniz, 4 ayrı ilde. KESK neden alanlara çıkıyor? Talepleriniz nelerdir? Miting hazırlıkları nasıl gidiyor? Nerede, hangi gün, hangi mitingleri düzenleyeceksiniz?
Evet, öncelikle kanalınızı ve bizi izleyen seyircileri <clears throat> Konfederasyonum ve iş kollarımız adına selamlıyorum, sevgilerimle iletiyorum. Şimdi biz 4 ilde İstanbul, Ankara, İzmir, Diyarbakır bölge mitingleri yapıyoruz. Bu illere bağlı olan çevresindeki illeri de buraya çağırarak yerelde bütçe döneminde sorunları yerelle tartışmak, yerelle hep beraber onların sözü olma niyetiyle yola çıktık. Ve bu hafta sonu cumartesi günü İzmir ve Diyarbakır'da, pazar günü ayın 19'unda da İstanbul ve Ankara'da mitinglerimiz gerçekleşecek. İstanbul'da Kartal Meydanı'nda, İzmir'de Gündoğdu'da, Ankara'da Tandoğan'da, Diyarbakır'da İstasyon Meydanı'nda olacak kamu emekçileri ve geçinemiyoruz diyen her kesimi davet ettik mitingimize. 1.30'da başlayacak ortalama mitinglerimizin başlangıç saati.
Hazırlıklarınız ne durumda? Birçok kurumu ziyaret ettiniz, destek istediniz. Diğer kamu çalışanları, konfederasyonları, işçi sendikaları, siyasi partiler, diğer demokratik kitle örgütleri, kimler destekleyecek bu mitingi?
Aslında bakarsanız bu mitingin başlangıcı toplu sözleşme sürecinden önce başladı. Yani çünkü biriken bir sürü sorunumuz vardı. Bunlarla ilgili de salt bir kamu emekçilerinin sorunu olmaması sebebiyle işçi sendikalarını, odaları, siyasi partileri bir dizi ziyaretlerle aslında biz toplumun tüm kesimlerini duyarlı olmaya ve geçinemiyoruz bağlamında onların bu dilini oluşturmaya çabaladık. Türk İş, Hak İş, DİSK, odalar, partilerle yapmış olduğumuz ilk tur ziyaretiyle o günden bu zamana kadar, bugüne kadar birkaç sefer ilgili kurumları ziyaret ettik, çağrılarımızda bulunduk.
Bu miting KESK'in yapmış olduğu organize bir mitingdir. Ancak bu ziyaretlerimiz sonrasında aslında merkezi bir mitingken bölge, bütün ülke geneline yayılması konusundaki dönüşümü hep beraber kararını almış olduk. Dolayısıyla KESK yapıyor ancak Türkiye'deki tüm kesimler bu mitinge ilişkin bu duyarlılığını gösterecektir. Onların talebiyle de oluşmuş, iş yeri ziyaretlerimizde kamu işçilerinin talepleriyle oluşmuş mitingdir. Gerekçelerimiz de aslında baştan beri aynıdır, çözülmemiştir. Yani insanca bir yaşama ilişkin talebimiz ne TİS döneminde olmuştur, ne bugün ki bütçe çalışmaları esnasında bunun en ufak bir nüvesini göremedik. İş yerlerinde de aslına bakarsanız aynı tepkiyi de gördüğümüz içindir. Aslında bu miting bir sadece ikazdır, bir başlangıçtır.
Devamı gelecek mi? Bu mitinglerin dışında bir eylem takviminiz var mı?
Çözüm bulunamadığı müddetçe sendikaların asli görevidir. Haklarımızı savunacağız. Yani biz burada o yüzden varız. Bizi kendi sendikamızı, konfederasyonumuzu kurarken herhangi bir siyasi partiyi, herhangi bir iktidarın devamını sağlamak niyetiyle gelmedik bu ülkede. Birleşmedik. Yani KESK dediğiniz konfederasyonun temelde bu ülkenin demokratikleşmesi, insanca yaşam koşullarının olması, toplumun yaşamış olduğu her türlü zorlukları, yaşamdaki karşılaştığı zorlukları aşmak için KESK mücadele alanında hep olmuştur. Bu dönemde öyle bir dönemdir. KESK yine bu dönemde de üzerine düşen bu görevi layıkıyla yerine getirecektir.
Somut talepleriniz nelerdir? Alanlarda hangi talepleri dile getireceksiniz?
Biraz önce bahsettiğim ilk işte insanca yaşam ücreti diye tariflediğimiz ve toplu sözleşme döneminde yoksulluk sınırının altında en düşük bir memurun maaş almamasını talep etmiştik. Bizim 6.952 lira olan net ücretimizin üzerine diğer sosyal yardımlarla beraber 10.400 lira gibi rakam telaffuz etmiştik. Bugün görülüyor ki yani bu dolardaki vesairedeki hani ekonomik krizin getirmiş olduğu ve öncesi olan ve bu bir günde bir ayda olan bir şey değil, geçmişten bu zamana gelen birikimler sonrasıdır yaşadığımız şu süreç ve hükümetin beceriksizliğidir. 10.400 lira talebimiz yerine getirilmemiştir. Yani her dönem sata sata bitirilemeyen kamu emekçi haklarına ilişkin memur senin 5+7'ye ilişkin imza atmasıyla beraber KESK'in de bu talebi havada kalmıştır. Ki kendilerinin de talebi %62'lerdeyken toplamda 2 yıla %26'ya imza atmışlardı. Biz sadece 2022 yılı için net ücrete %43,5 istemiştik. Bu işin ücretsel bir kısmıdır. Ama bir başka bir şey vardır ki bu ülkede sendikal mücadeleyi verirken hükümetlerin iki dudağının arasındaki bir yasayla sendikal mücadele vermek istemiyoruz. Demokratik bir Grevli toplu sözleşmeli sendika yasası istiyoruz. 4688 bu yönüyle zayıftır, yetersizdir. 4688'in grevli bir hale gelmesini istiyoruz. İşsizliğe çare bulması için hükümetlere baskı unsuru olsun diye temel gelir güvencesi istiyoruz. Temel gelir güvencesi anayasal bir güvence olmalıdır. İş bulamadığı yurttaşa hükümet anayasal hak olarak onun sağlık ve geçimini giderebileceği kadar bir bütçeden ödenek vermek zorundadır. Ne zamanki iş bulduğu ise bu ödeneği kesmek durumunda kalmalıdır. Yani bunun yanı sıra çoklu çalıştırma biçimlerinden derhal vazgeçirilmelidir. Özelleştirmeler derhal kamulaştırılmalıdır. Şu anda ihraçlara ilişkin özellikle 2015 yani 15 Temmuz sonrası yapılan o ihraçlara ilişkin hakkında dava olmayan, herhangi bir soruşturması olmayan, hüküm giymemiş bir sürü kamu emekçisine ilişkin KESK o günden bu zamana kadar bütün görmüştür hepsini ve mücadeleyi ayrıştırmadan tek temelde şöyle ifade etmiştir. 6 ayda ihraç ettiklerinizi bunca yıl zaman geçti halen geriye çeviremediniz. OHAL komisyonu lağvedilmelidir. Kamu emekçileri derhal işlerine, görevlerine dönmeleri sağlanmalıdır diyen güvenceli bir istihdamı kendisine rehber edinen bir politika hattı kurmuştur. Demokratik adil bir çalışma yaşamı dediğimiz ve içine aslında liyakatlı kamu çalışanlarının olmamasından kaynaklı olan antidemokratik çalışma yaşamını tekrardan demokratik bir hale getirmesine ilişkin talebini ortaya koymuştur. Kamudaki kamu hizmeti meselesinin, kamu hizmetinin bir avuç zengine, sermayeye değil, toplumun tüm kesimlerine verilmesi konusunda, topluma yararlı kamu hizmeti verilmesi konusunda KESK'in net talebi vardır. Halk yoksuldur, halkın ihtiyaçları çok fazladır. Sağlıkta, eğitimde, tüm birimlerde kamu hizmeti halka yönelik olmalıdır diyen ve bu benzeri birçok talebimizi biz öteden beri sıraladık. Bu taleplerimiz öyle bir hale geldi ki artık sayfalar almıyor, klasörler almıyor. Yani çözüm bekleyen bir sürü talebimiz var. Bu bütçe döneminde bunların hiçbirini görmedik. Göremezdik çünkü bütçe hazırlanış itibariyle geçmiş yıllarla mukayese ettiğinizde bu tek adam rejimi sisteminin de bir sonucudur. Sosyal taraf yoktur. Bütçede çağrılıp da meclise, sendikalara bu konuda ne düşünüyorsunuz denen bir sorgu yapılmamıştır. Saraydan gelen bir bütçe mecliste öne konmuştur. Kabul edenler etmeyen ya da komisyonlarda tartışılması bile antidemokratik olmuştur. Biz bunları izledik televizyonlarda. Bugün itibariyle bütçe sonlandırılacak. İşte geldiğimiz noktada bizim olmayan, halkın olmayan sermayeye dönük ve bütün birikimlerimizi bir avuç sermayeye peşkeş çeken bir bütçe dönemiyle 2022 yılında bütçeyle karşı karşıyayız. Kaldı ki Artık bu bütçe de şeyini de yitirmiştir. Hazırlandığı dönemdeki rakamlarla geldiğimiz şu dönemdeki rakamlar arasına baktığımızda kurdaki, dolar kurundaki, dünyadaki bu alım gücü açısından Türkiye'yi değerlendirdiğimizde bütçenin karşılığı yoktur. Çünkü bugün şeyde bile yurt dışındaki özellikle en son bir ülkeyle yapılan anlaşmada dolar kuru, yani basından aldığım bilgiyle söylüyorum, 22 lira olarak sabitlenmiş. Yurt içindeki şeylerde de keza 17 lira üzerinden şu an alışveriş yapıldığına ilişkin basından sizler de şey yapıyorsunuz.
Bütçe hazırlarken 9 lira civarı bir şey, 9.27 sanırım.
Evet, 9 lira civarıydı. Evet, bugün yurt içinde 17, yurt dışındaki o para alışverişlerinde 22 lira kuru kabul eden bir pozisyonda mevcut bütçenin gelir ve giderler kaleminin geçerliliği artık kalmamıştır.
Evet. Kamu emekçileri adına Memur Sen Ağustos ayında az önce belirttiniz, toplu iş sözleşmesini imzaladı. 2 yıl için %26 zam öngörülüyor. Oysa TÜİK'in enflasyonu bile şu an enflasyonun yıllık %21'de olduğunu gösteriyor ve hızla yükselme eğilimde. Bağımsız kuruluşlar ise bunun 3 katı yükseklikte olduğunu gösteriyor enflasyonun. Diğer yandan hükümetin kamu emekçilerine bir zam yapacağından bahsediliyor. Sizin beklentiniz nedir? Bu durumun telafi edilmesi için ne kadar bir zam yapılmalı kamu emekçilerine?
Hükümetin bir zam yapmasıyla ilgili sendikayla TİS'in içinde diye telaffuz ettiği şey, geçmiş TİS'teki aldatmacının bir benzerini yaşayacağımız aşikardır. Biz Ağustos döneminde de söylemiştik. İçeride bir tiyatro sergileniyor ve nihayetinde daha fare doğurdu diye de ifade etmiştik. Verilen 5 artı 7 ilk 2022 için. Yine hükümetin kimi kurmaylarının ifadelerinin yanı sıra ilgili sendikanın, Memur Sen'in konfederasyon başkanı bir beklenti içinde olunmaması gerektiğini, bir %35 telaffuzunun iki toplam yılın üzerinden olduğunu söylemiştir. Ama geldiğimiz noktada sizin de bahsettiğiniz üzere artık çarşıda, pazarda, mutfakta gelen zamın %150, %160'lara geldiği, bırakın %50'lik, %40'lık falan değil, %150'lik bir rakama geldiği bir noktada ve bugün asgari ücret üzerinden %50.4'lük bir artışın yaşandığı bir yerde kamu emekçileri için Ocak ayında %50.4'ün altında bir ek zam olmaksızın sadece TİS'te bağlanan bir şeyle %5'le kamu emekçisinin geçinemeyeceği ortadadır. Dolayısıyla geldiğimiz noktada bu tartışmaları bir kenara bırakıp ve sonunun olmayacağını bilen yerden söylüyoruz. Kamu emekçileri olarak en az %50.4 asgari ücrete uygulanan zam kadar en düşük memura %50.4 olarak uygulanmalıdır diye bir talebimiz var.
Son olarak hafta sonu 4 ilde miting düzenleyeceksiniz. Yasal prosedür tamamlandı mı? İzinler alındı mı? Bir yasal açıdan bir sıkıntı var mı?
Biz tabii ki ülkede yıllardır bu mitingleri yapıyoruz. Buna ilişkin ilgili valiliklere başvurularımızı yapar. O başvurularımız sonucunda da alanda çalışmalarımızı devam ettiririz. Dolayısıyla 4 mitingimize ilişkin gerekli resmi prosedürler sonuçlanmıştır. Hangi alanda, hangi saatte, hangi şekilde miting yapacağımıza ilişkin herhangi bir sorunumuz yoktur. İllerden gelen araçlarımıza ilişkin herhangi bir şekilde şu ana kadar eksikliklerimiz yoktur. Biz tüm halkın taleplerinin o miting alanında sağlıklı bir şekilde ulaştırılması için gereken her türlü tedbiri aldık. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Cumartesi ve pazar günü tekrar etmek istiyorum. Cumartesi günü İzmir ve Diyarbakır'da 18'inde, 19 Aralık'ta İstanbul ve Ankara'da mitinglerimiz, bölge mitinglerimiz olacaktır. KESK olarak tüm yurttaşlarımızı mitingimize davet ediyoruz. Buyursunlar, gelsinler. Geçinemiyoruz çünkü.
Biz de ArtıTv olarak mitingleri izleyeceğiz. Canlı olarak izleyicilerimize aktaracağız. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler Sayın Köksal.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kamu Emekçileri Sendikaları KESK Konfederasyonu KESK Genel Sekreteri Sayın Şenol